Geldim. Kaymıyor. Herkese selam, ben Kartal. Bugün ablamla eşim menemen yapacak ve en iyi menemeni yapanı seçeceğiz. İkisi de farklı yerlerden malzeme aldı. Fesleğen falan var burada Zeynep'inkinde. Merak konusu. Şimdi ikisi de gelsin. Başlayalım. Hadi gelin. Tabii ki de ilk defa görüyoruz. Ben tanıştırayım. Eşim Zeynep.
Merhaba.
Ablam Merve. Heyecanlı mıyız?
Evet.
Peki neler farklı, neler değil? Var mı aranızda fark? Fesleğen dışında ben bir fark.
Ben menemen yapıyorum. Zeynep'in ne yaptığı biraz belli değil gibi.
Ben soğan yapıyorum. <laughs> Soğan yapıyorum. Ben soğanlı menemen yapıyorum.
Evet, biri soğanlı, biri soğansız. Bu arada bak.
Bir de üstüne kaşar serpiştireceğim. Onda kaşar göremiyorum. Onda salça var, bende yok. Bende birazcık daha böyle İtalya
Fesleğen var.
Evet.
havası.
Yani İtalya havasıyla menemenin ne alakası var onu da bilmiyorum.
Fesleğen serpeceğim. Sen seviyorsun diye.
Evet aslında o konuda ama fesleğenli menemen daha önce hiç yemedim.
İşte ilk olacak.
İlk olacak. Yani demek ki sevip sevmediğimi bilmiyoruz. Videoya başlamadan önce abone olup like atıp haftaya neler yapacağımızı yorumlara yazarsak Selen hatırlatmadan ben söyleyeyim. Çok sevinirim. Hemen genel olarak yapacağım şey, siz menemen yaparken benim de Selin'in de birkaç tane sorular hazırladı. Onları soracağız. Sonra menemenleri nasıl yapacağımıza bakacağız. Sonra puanlayacağım menemenleri.
Gergin.
Bu kadar gerilmene gerek yok.
Ablam ailenin gururu, Robert mezunu. Ne oldu? Onu da mı söylemeyeyim? Robert mezunu. Diğer tarafta da tiyatral açıdan çok başarılı.
Ne var, ben de İTÜ mezunuyum ya.
Ya doğru.
<laughs> Allah Allah.
Kanıtlı ölmüş Zeynep var. Hadi artık başlayın.
Ben soğanımı soyarak başlıyorum.
Ben hiçbir şey demeyeceğim.
Ben domatesimden başlayacağım. Suyu ne yapacağım diyen bir arkadaş vardı hazırlanırken.
Evet.
Ona hayatında hiç 4 tane bıçak verdim Zeynep'ciğim sana.
Bana yalnız yeteri kadar keskin bir bıçak vermemiş. Biri küçük, biri büyük. Yalnız büyük elime sığmıyor benim.
Pardon, şöyle
Buyur ablacığım geç.
Narin bir...
geçebilirsin.
Tabii.
Bak bak gitti hemen yanımda.
Ne yapacaksın suyu gerçekten? Oo bak hazırlamış oraya kaynar suyu sinsi sinsi.
Tabii.
Ne yapacaksın bunu şimdi? Ne oluyor bu? Kaynar su domates.
Şimdi göstereceğiz. Domatesi öyle soyuyoruz.
Ha.
Bıçağını çalsana şu büyük büyük büyük.
Karıma şey geçti. Ne yaptın şimdi? Ha, onu aldın. Dur.
Bıçağımı almış olmam sadece acınası.
Bir şey diyeceğim. Selen. <laughs> Selen.
Ama
Sence menemen soğanlı mı olur, soğansız mı? Bu benim şeyimin dışında genel olarak.
Bence soğansız olur.
Aman tanrım, Zeynep'e arkadaşından bir tekme.
Zeynep 1-0 geride başladı.
Yemekteyiz kanalına döndü.
Soğanlı mı?
Hadi bakalım.
Evet abi. Bak.
Sağ ol kardeşim. Teşekkür ederim.
Evet.
Sence Kartal?
Ben hatırlamıyorum hangisini sevdiğimi. Samimi söylüyorum hatırlamıyorum. Ama yani soğan severim ben genel olarak.
Yalnız bir soğan doğramak için de 3 tane bıçak harcamış olmam.
Evet, ablamın soğanlı bıçağını geri alabilir miyim?
Onu verme geri. Soğanlı olmaz, tadını bozar.
Sen nereden alışveriş yaptın? Sen nereden alışveriş yaptın ablacığım?
Ben makrodan aldım.
Güzel. Sen?
Ben bebek manavı.
Parayı kıymış. Parayı kıymış. Dur! En önemlisi!
Arkadaş.
Ha.
Yumurtalar.
Tire.
Şimdi ben marketten aldım yumurtayı.
Market yumurtası. Nereden alacağım?
Zeynep bu ne?
Soğan.
Ama ben dedim soğan kokar diye. Vallahi
Abla sen nereden aldın yumurtayı?
Bebek manavı.
bu ne arkadaş ya? Her şey bir manavdan.
Peki bebek manavı hani böyle hazır bir yumurta mı satıyor yoksa köy yumurtası mı?
Hı. Yok, köy yumurtası satıyor.
Sonuçta halktan olan insan gidip de bebek manavından alamaz yani. Makrodan da
Oo, Merve zorluyor, büyük ayıp.
Makrodan da alamayabilir evet ama en azından daha erişilebilir.
Evet yani sanki sen de şoktan alışveriş yapmışsın gibi konuşuyorsun burada. <laughs> Gitmiş makroya bebek manavını bokluyor ya. Yalnız ben malzemeler konusunda canım ablamı biraz daha özenli gördüm.
Ben ona daha çok güveniyorum.
Yalan yok. Bak şu belli ki bu belli böyle bir Anadolu'da birileri yapmış bu pul biberi.
Bu arada şöyle bir şey yaşandı.
Ama bak Zeynep'e gitmiş.
Tabii tabii. Onları da Hatay'dan bu arada.
Bak Hatay görüyor musun? Bak özenilmiş. Bak gitmiş Bağdat.
Benimki de Bağdat marka. Ne var? En iyi markalardan biri burada arkadaşlar, yorumlara yazın. En iyi karabiber hangisi? Bağdat.
Ben ama biraz özenilmemiş buldum Zeynep'i.
Şöyle bir şey yaşandı.
Kusura bakma. Evet.
Zeynep beni aradı.
Evet.
Ah, üstüme iyilik sağlık.
Ve şey dedi.
<laughs>
Onları da söyleyeyim de.
Söyle.
Ben sana malzemeleri alayım mı dedi.
Evet.
Evet, çok iyi niyetli teklifte bulundum.
Ya sence dedim.
Ne kadar iyi niyetli onu bilmiyoruz. Çürük domatesleri verecektin canım ablama.
Sence böyle bir şey olabilir mi dedim.
Ha, bunun da içinden şey çıktı yemin.
<laughs> Ben bilmem.
Ben bunu böyle burada tutamadığım için ayağa kalkmak
Akşam eve birlikte
Tamam.
zorundayım.
gideceğiz yalnız.
Of of ya küçük bir master şef misin sen ya?
Bak bak, bir de o master şey gibi tutuyor.
Ablam yarışmaya katılmış.
Hayır, şu an yanlış tutuyorum. İsterseniz doğrusunu bildiğimde gösterebilirim ama şu an doğrusuyla uğraşabilirim.
Elemelerde ablam
Ben şu an tam olarak bir ev hanımı, bir halktan.
halktan deme artık. Halktan deme.
Dur ya.
Makrodan almışsın. Halktan deme artık. Utanmadan. Şimdi dur bir şey diyeceğim.
Ya ne var? Halktan.
Çok aynı gidiliyor şu an. Şu an çok aynı gidiliyor. Biberler senin de makrodan, sen de hepsini verelim. Peynirler nereden? Ablam.
Neydi benimki? Ari.
Ada.
Ada. Ha. Onda pek özenilmemiş ama güzel, kaliteli bir marka alınmış.
Peyniri koyup koymayacağım konusunda şu an net değilim.
Ha, bilmiyorsun. Tamam.
Benimki de Ari.
Ya Zeynep'in içine böyle ne peynir bulduysa koyacak olması beni biraz peynir fikrinden soğuttu.
Yani evet 74 tane peynir koyarak menemene ve fesleğen koyarak normal bir...
Bayılacaksın.
Zeynep, Çorum'daki menemene fesleğen konduğunu sen düşünüyor musun gerçekten?
İyi de ben Çorum'daki insana yapmıyorum. Sana yapıyorum bunu.
Ama ben yerel menemenden hoşlanırım, bunu bilmiyor olman.
İnsan eşini tanımalı.
Hayır, sen bayılır.
Tanımalı.
Sen abidik gubidik
Selencim, o zaman sorulara
Tanıma derken sorulara girelim.
Heh.
tanımalı derken sizin için hazırladığımız birkaç soru var.
Evet.
Selencim başla, ben hatırlamıyorum.
En kolayıyla başlıyorum.
Tamam, en kolayıyla başlayalım.
Hı.
En yakın arkadaşı kim?
Heh.
Yiğit Ali.
Yiğit Ali.
Bravo.
Abi bir şey diyeceğim.
Önce ben cevap verdim.
Bir şey diyeceğim. Şimdi biri söyleyince diğeri duyuyor.
Evet. Merve benden kopya çekti şu anda.
Onu nasıl yapacağız? He? 3, 2, 1 diyelim ha ya. Yine Mertcan.
Merve benden kopya çekti.
Mertcan küçük bir Yasin oldu. Yasin'i geçti şey konusunda, bilgi konusunda. Yasin'cim özür dilerim. Sen de çok sevdiğim bir arkadaşımsın ama Yiğit Ali birinci en sevdiğim arkadaşım. <laughs> Hemen ikinci soruya gelelim.
İlk oynadığı basketbol takımı hangisi? 3.
Beşiktaş.
Aa,
Pardon.
Zeynep kesin bilmiyordu bunu ya.
Vallahi başka bir şey diyebilirdim ha.
Kesin bilmiyordu bak.
Gerçekten mi?
Kesin bilmiyordu.
Ah be.
Bambaşka bir şey diyebilirdim yani.
Peki şunu da sorayım.
Tamam.
Bir dakika ben de düşüneyim bir kaç yıl oynadığımı. Kaç yıl oynamışımdır Beşiktaş'ta?
Bir dakika, bir süre ver, bir saniye.
Beşiktaş'ta mı?
Düp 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 düp.
Bir dur, bir dakika, heyecan yaptırma. Bir dur. Tamam.
Evet.
Sayıyorum.
Say.
3, 2, 1.
9.
8 bence.
Tamam. Şimdi hemen ben sayıyorum. Minik A, minik B, küçük A, küçük B, yıldız A, yıldız B, genç A, genç B, 8 sene. <laughs>
Bravo.
Teşekkürler.
Artı puanı buraya Selen şuraya tling, bir tane koy.
Evet.
Bir saattir soğan doğruyorsun Zeynep ya. Ne yaptın sen? Kebapçı ya.
Bu arada hadi bir şey itiraf edeyim.
Evet.
Bu sıcak su işini beceremediğim için şu an domates soyuyorum gördüğünüz gibi.
<laughs> Evet fark ettik onu. Demek o daha...
Hayır, fark ettirmemeye çalışıyorum sanılmasın.
Evet, tamam. Evet. Sorulara devam edelim.
Evet.
Çok da dürüst.
Devam ediyorum. Ayak numarası kaç?
Evet. Bunu kesin ablam karıştırır diye.
Of, ben de karıştırırım ya, dur.
Karıştırdım.
<laughs> Nasıl biliyorum? Selen'e soruları yazdırırken ablam kesin böyle şey. Çünkü ablam yıllarca böyle Amerika'ya gidip geldi.
Ben de karıştıracağım.
Evet.
Her geldiğinde tişörtüm X large dememe rağmen sürekli medium falan alıyordu. Kesin bunu da karıştırır diye düşünmüştüm. Evet.
3, 2, 1.
46.
45,5.
46,5 muydu?
Hayır.
46,5 mu?
Cevap
Kaç?
46,5.
Kaç?
46.
46 ha.
Zeynep.
Neyse, olabilir.
Teşekkür ederim.
1-1. Dö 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 dö.
Sallanıyor gibi gelmeye başladı bana ama şu an.
Ne sallanıyor?
Ne?
Doğru mu? Gerçekten 46 mı?
Ne sallanıyor?
Vallahi 40. Oh, kendi ayak numaramı bilmeyecek miyim ulan?
Ha.
46 numara.
Tamam.
Evet Selen'cim. Diğer soruya geçelim.
Hadi peki öyle olsun.
Toplam kaç adet basketbol takımında oynadı?
Aa bak bu zor. Bu zor.
Ne var ya? Benim bildiğim.
Ben bilmiyorum bunları ya.
Ben bilmem. 3. Küçüklüğümü de araştıracaktın Zeynep Hanım. Öyle ablam 0 yaşından beri
Öyle yakışıklı çocuğu bulunca hiç soru sormadan almamazlık yapmayacağım.
35 yaşına kadar bakmış canım ablam bana.
Ama sen beni aldın.
<laughs>
Sanki ben zorla aldım. <laughs> Hayır, bir şey. Ne araştıracağım?
Geçmişimi de araştıracaktın. Evet abla, canım ablam. Söyle, dur 3 hayır.
Hayır. Hadi 3, 2, 1 deyin.
3, 2, 1.
3, 2, 1.
4. Ama hep ablam cevap vermiyor.
Ben de 4 diyecektim ama 4 diyemediğim için
Ben kazandım bence. Çünkü ben cevap verdim. Birisi cevap vermedi. Teşekkür ederim.
ya 4 ya 5 diyeceğim ama 5 de değil galiba.
5 mi?
3.
Cevap 3.
Allah Allah.
Tamam. Evet.
Canım.
Nelerde?
Sakayım Beşiktaş, İstanbulspor, Anadolu Üniversitesi 3 var.
İstanbulspor, Anadolu Üniversitesi.
Anadolu Üniversitesi'nde kulüp takımı olduğu için onu da sayıyoruz.
Ben de bir detay vermek istiyorum.
2-1. Evet.
Kabuklarını soymuyorum. Çünkü likopen maddesini atmak istemiyorum. Kocam iyi beslensin istiyorum. Bütün vitaminleri alsın istiyorum.
İşte böyle olmamın sebebi karımdır.
Teşekkürler.
Evet. Bak bak küçük triklere bak.
Bak oraya ne koymuş?
Sinsi.
Bana vermiş.
Sana yamuk verdim.
Bana vermiş bir tane.
Ya tahtanı unutmuşsun, sana tahta verdik.
Tahtamı unutmadım. Tahtam kirlendi ve temizlenmedi.
Evet. Selen'cim daha fazla ortalık kızışmadan yumuşatıcı bir soru sorarsak çok sevinirim.
Zor bir soru soracağım.
Oo.
Sor bakalım. Çünkü
TikTok'ta kaç adet takipçisi bulunmakta?
Heh.
Sabah bakmıştım be.
334 bin.
Hayır tabii ki. 300
Selen sen bak, ben de şu an hatırlamıyorum.
300, 300, 355 yok 360 yok 375 diyorum.
Bakacağım.
Son karar.
Yok ne diyorsun?
364 de olabilir.
Hayır çabuk. Bir
Dörtlü bir şeydi yani baktığımda en son.
İlk ne dedin?
Bilemiyorum.
30 dedi.
364 dedim.
Ha,
Ha ilk söylediğin kabul.
34 dedim, tamam.
334 sen.
ben de 375 dedim.
Bakalım.
Bakalım.
Açıklıyorum.
Hı.
344.3.
Herhalde ben kazandım diye düşünüyoruz.
Videoyu yüklemişim baksana. <laughs> Evet.
Merve kazandı.
Oğlum bu ne? Hadi sorular bitti. Ne doğradınız ulan?
Hayır ya. Anı anlatalım.
Anı mı anlatacağız?
Tabii.
Benim hiç güzel anılarım yok.
Canım kardeşimle güzel anılarımı ben anlatırım. Benim çok var.
Evet.
Ben bir anı anlatabilirim size hemen.
Benim çok var.
Anlatalım ki.
Evet hadi bir araya bir anı girsin.
Kartal
Ben Zeynep'e bir soru soracağım.
Benle ilk aklınıza gelen benle ilgili anı.
sakarlığın.
Anı diyorum, sakarlık diyor. Allah'ım ne kadar...
Kartal ilk evlendiğimizde kafama bagaj kapısı kapattı.
Yani bu olan olay ilk evlendiğimizde değil bir kere.
Arabanın ilk evlendiğimizde arabanın bagajını kafam oradayken <laughs> üstüme kapattı.
Yani evet görmemiş olabilirim. Ne var bunda yani?
<laughs>
Bu kadar unut. Şu an bu burada söylenecek şey mi? Bu anı benle ilgili bir tek anı bu mu ya? Bagaj kapağı mı? Bu muyuz ya? İnanılmaz ya. Benle ilgili güzel anı anlat diyorum. Kafasına bagaj kapağı kafasına anıyı anlatıyor. Abla tamam sus.
Güzel anı gelmiyor.
Sus daha fazla bana incitme. Ablacığım sen söyle.
Ben soru soracağım. Ben sorabilir miyim? Anı mı anlatayım illa?
Tabii. Yo istediğini yapabilirsin.
Zeynep'e sorayım ama bunu
Evet.
Tamam.
bilir. Bilemezse artık ben diyecek hiçbir şey bulamıyorum.
Bilemezse de Allah onu ben evet.
Gökberk'in asla yemediği ve yemeyeceği
Hı.
Oha.
yemek
Pırasa.
Ne? Ulan
Ne?
Ama ben de yemiyordun, bunu iddia ediyordun.
lopçuk lopçuk pırasa yiyorum, manyak mısın?
Yıllarca bunu
Bu
Yemeyeceği diyor.
iddia et. Tamam söylüyorum. Gökberk için asla diye bir şey yoktur. En son söğüş bile yedi.
Ben cevabını vereyim mi?
eğer bensiz zaman... Dur.
3, 2, 1 deyince aynı cevap.
Bir dakika dur. Ha.
Ha. 3, 2,
Bakalım bir.
3, 2, 1.
bamya.
Karnabahar.
<laughs> Ulan karnabahar haşlamasını yerim, üstüne limon sıkıp ya.
Bir dakika.
Karnabahar günde bir şey kafa yiyor bu çocuk karnabaharı.
Tamam. Kıymalı karnabahar. Çünkü
Ha evet, bak kıymalı karnabahar haklısın. Evet o da var.
evet.
Kıymalı karnabahar 1, bamya 2.
Yani çünkü
Bir puan yazıyor muyum?
Hayır. Çünkü ana karakter bamya diye.
Karnabahar dedi ya.
Çünkü bak karnabaharı bir şekilde yiyorum ama bamya ister zeytinyağla, ister fırına koy, ister çıtır yap, hiçbirini yemem.
tamam. Çünkü karnabaharla ilgili şöyle bir şey olmuştu. İnanılmaz zor yemek yiyordu Gökberk küçükken. Böyle sürekli problem çıkarıyordu yemek yerken falan ve ona böyle yemek yedirmek çok
Ki şu an öyle değil.
Kasesi boş mu?
zordu. Neyse kıymalı karnabahar yemeği vardı ve işte onu yemesi için çok da sufle sevdiği için sufle yapmıştı anne.
Çok severim.
Kıymalı karnabahar yemezsen sufleyi yiyemezsin demişti. Karnabaharı da yemedi, sufleyi de yemedi. O günden beri de karnabahara küs.
İnadım inattır. İnadım inattır.
Bence ben yaparsam her şeyi yer.
Yok bamya yemem. Kusura bak.
Adam sen de bir destekle be.
Besin canım ablam ne diyorsa odur.
Güzel. <laughs> Güzel.
Akşam hangi eve gideceğimi düşündüğümde aslında öyle de değil.
<laughs>
Küçük bıçaktan büyük bıçağa geçildi bak söyleyeyim.
O, aynen. Aynen Zeynep'ciğim. Bir şey diyeceğim arkadaşlar, 45 dakikada bunları doğruyorsunuz artık. Video 15 dakikalık videoyu 45 dakika yaptınız.
Yok efendim.
Hadi bu kadar.
Ya tamam, sohbet ediyoruz.
Ben yaz birazdan tereyağımı koyacağım, haberiniz olsun.
Bir yumurta sorusunu soralım o zaman.
Evet.
Hazır yumurtalar da atılacakken.
Sabahları kaç yumurta yer?
3.
3, bunu ben de biliyorum ama.
Oğlum 3 2 1 diye sayacağız lan.
Cevap vermeme fırsat vermem. Artık
Evet.
Tamam ikimiz de bildik olsun.
kıskançlıkta şey.
Evet 3 yumurta yerim.
Ama eskiden 5'ti, bu bilgiyi de söyleyelim.
Evet. Eskiden de 5 yerdim. Kolesterolüm biraz fazla olduğu için azalttım.
Zor bir sorumuz var.
Ha.
Hadi bakalım.
Şu kolumdaki dövmeyi tek bir dövme olarak sayar isek toplam kaç adet dövmesi
Evet.
10 saniye içinde cevap vereceksiniz.
var?
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
4.
6.
Allah kahretsin.
4 ya. Ha 5!
5. Ya sen beni çıplak gören insan nasıl bilmezsin ya?
Aman! Neden şu anda publicly bunu açıklıyorsun ya?
Hey, buna evli barklıyım.
Bunda açıklanacak bir şey var mı Zeynep'ciğim?
Anasını satayım. Çocuk nasıl oldu? Doğa okuduk mu anasını satayım?
Şeyi unuttum.
İnanılmaz. Karım kaç dövmem olduğunu bilmiyor.
Ay içine kabuk kaçmadı ama içinde
Organik, organik ondan onlara evet.
döllenmiş bir yumurta.
Tövbe ya.
Evet, başka soru var mı?
Son sorumuzu alalım yavaştan.
Tamam son soru.
Yani Zeynep'i artık iyice utandırmak istemem ama.
İnanılmaz ya. Karım beni tanımıyor.
Ya şimdi bana yani nereyi, hangi dövmeni unuttuğumu söyletme bana şimdi.
Bu programda bunu öğrendik arkadaşlar.
Hayda.
Şimdi söyletme.
Ay, stüdyoda gergin anlar.
Şimdi sayarım bütün dövmelerin nerelerinde olduğunu.
Sayma aşkım. Sayma. Sayma paşam. Evet.
Evet, son sorumuz şöyle.
Evet.
Canım memleketim Türkiye haricinde Bir yerde yaşamak zorunda olsaydı.
Heh. Bak söylemeyin hemen.
Bir dakika, ne soruyu anlamadım.
Türkiye dışın, Türkiye Allah korusun yok olsaydı ben her yerde vizem, çalışma iznim, her şeyim olsaydı nerede yaşardım?
Evet.
Dur hemen söylemeyin. 3, 2, 1.
2, 1.
Amerika.
Los Angeles.
İşte tam Amerika.
Ya Amerika bir kıta anasını satayım ya.
Abi hangi şehir demedin ama? Hangi
Ülke dedik.
Ha.
ülke dedi?
Beraberlik bozulmuyor.
Bozulmadı.
Ne beraberliği ya? Ben onunla beraber falan değildim.
Beraber.
Kusura bakma da berabersin şu anda. <laughs> İkimiz de kardeşini tanımıyormuşuz.
Sen belirleyici bir soru sor ve bu iş kapansın artık.
Evet, belirleyici.
Evet Gökberk sor hadi.
Kaç ülkeye gitmişimdir? Ülke. Yani bir şehirde, bir ülkede 3-4 yere gittiğim sayılmaz. Ablacığım düşünüyor musun?
Düşünüyorum.
Ben fazla düşünmek istemiyorum.
11.
10.
Yuh.
Söyle.
5.
Azerbaycan falan hiç saymadın değil mi?
Ha, saymadım.
<laughs>
Kaçtı?
Tamam o zaman 6.
6. 11 de çok lan. Dur ben de saymadım.
Bir sayalım.
Hemen sayalım yüksek sesle.
Sayalım.
İtalya.
Amerika, dur. Amerika, uzaktan başlayalım. Amerika, Azerbaycan, Bosna Hersek, Montenegro. Montenegro bir ülke. Montenegro. Orada başka bir yere gittik mi?
Hayır gitmedik.
Montenegro. Sanki 3 ülkeydi orası. Neyse. İtalya, Fransa, Almanya 8.
Niye akmıyor ya?
Hollanda, Yunanistan
Yunanistan.
Aa, Hollanda.
9. Lan dolaşmışım he.
Almanya'yı saydın mı?
Saymadı. Vallahi 11'i tutturdu.
Oha, Almanya 10.
11! Bravo!
Teşekkür ederim.
Ya ben küçük bir Acun Firarda olmuşum, haberim yok lan. Bak bu karamelize beni geçen hafta Hasan Muci'ye de kazandırdı.
Küçük koyacağım. Hı?
Bilmiyorum burada kazandırır mı? Peki peynir koyup koymamak arasında?
Ben koymayacağım ya. Ya bilmiyorum.
Nasıl cos diye ses geliyor, nasıl?
Hatta özellikle senin sevdiğin gibi de peynir aldım ama.
Evet bak nasıl peynir? Ben nasıl peynir severim?
Bir kere beyaz peynir sevmiyorsun. Kaşar peyniri, eski kaşar.
Ya bu gitmiş Zeynep'ciğim, sen kimle evlisin ya? Klonunla mı evlisin? Sen kimle evlisin ya? Ablacığım nasıl peynir severim?
Ya idealimdeki adamla resmen evlenememişim ya.
Nasıl peynir severim ablacığım?
Yumuşak beyaz peynir seversin.
Ay yok artık.
Sürülebilir cinsten canım kardeşim.
Ulan daha geçen hafta Dikili'den aldık.
Sen beyaz peynir yemiyorsun. Abi aldık, bir dilim bile yemedi arkadaşlar şu anda, pardon burada şike var ya.
Pazardan.
Tamam daha başka soru sorun o zaman.
Soru yok başka. Üzgünüm. Sorular bu kadardı. Ben bu kadar uzun süreceğini tahmin etmemiştim bu soğanların.
Ay bunları nereye koysam?
Soruyorum.
Sor.
Sor.
Hadi.
Ama bunu Zeynep bilir ya. Bunu Selen'e sorayım.
Hı.
Tamam.
Biz Gökberk'le küçükken buz patenine gidiyorduk.
Yok artık.
Ve sonra Gökberk buz pateninde kayboldu. Bir şekilde onu güvenlikler bulmuşlar ve danışmaya gittiler ve anons ediliyor ismi. Soyadını yanlış söylemiş.
Yoksa yanıyor mu?
Evet.
Soyadı bir çizgi film karakterinin soyadı olarak anons edildi.
Hiç de şu an izlemem.
Acaba hangi çizgi film karakteridir?
Gökberk nokta nokta danışmaya diye anons yaptırmışım bütün alışveriş merkezinde.
Şey. O ne ya? Şu bir tane tenten vardı, o mu?
Bilmiyorum.
Süpermen'in soyadı falan mı?
Tenten.
Çakmaktaş.
Çakmak taş mı?
Gökberk Çakmaktaş'ın annesi. Gökberk Çakmaktaş'ın annesi. Lütfen danışmaya. Diye bak. Ablamınkinin güzelliğine bakar mısın? Daha yumurtası yok ya.
İnşallah suyunu çeker de inşallah.
Sen bence onu oynuyorsun şu an gibime geliyor.
Suyunu iyice çeker.
Ablacığım seninki olduysa ilk seninkini tadabilirim yani sen hazırsan.
Ben nasıl isterseniz uyarım canım kardeşim.
Ay canım ya, Allah'ım ya Rabbim.
Tamam. Can, can.
Tamam, sana soru. Bizim nikah tarihimiz neydi?
Hangisi? İki tane var.
Nikah diyorum. Nikah neydi? Bir...
5 Ocak.
<laughs> Efendim?
20 Ocak. Biri 5 Haziran, biri 20 Ocak mı? Biri 20 Haziran, biri 5 Ocak.
Abi.
Hangisi? 20 Ocak işte, tamam.
20 Şubat'ta biz
Şubat.
Ha Şubat.
nikah.
Aa, arada dürtsene beni oradan.
<laughs> Ya niye dürteyim buyur.
20 Şubat. Arkadaşlar bir insanın kaç tane evliliği olur ya?
<laughs> Bir tane. <laughs>
Bir İzmir'de nişanlandık.
Ne?
İstanbul'da evlendik.
İstanbul'da mı evlendin? Oğlum
Sarıyer.
İzmir'de evlendiniz
saçmalama.
Ha İzmir'de evlendik, İstanbul'da nişanlandık.
bebeğim.
Abi hiçbir şey bilmiyor.
Arkadaşlar durum şöyle. İlk önce Zeynep Hanım kendisi anasının evlendiği yerde evlenmek istediği için gittik İzmir'e.
Niye bu detaylara giriyorsun ya?
İzmir'deki aynı evlendirme dairesinde evlendik.
Ne yaptık orada? Nikah.
Nikah.
Heh, evet.
Sonra da düğünü İstanbul'da yaptık. Benim orada küçük kafa karışıklıklarım olmuş olabilir yani.
Tamam, düğün ne zamandı? 20 Haziran.
Düğün 20 Haziran'da işte.
20 Haziran.
Aynen. Değil mi abla?
20 Haziran mıydı ya?
5 Haziran olmasın?
5 Haziran'da abi, ne 20'si ya?
5 Haziran. 20 Şubat. Bak biri 20, biri 5. Ona eminim.
Peki değil mi abla diyemezsin. Karınla yan yana ikinizden biri bilmeli.
O Robert mezunu, o bütün tarihleri ezbere biliyor.
Zeynep bunun dibi tutacak.
Ah canım canım.
Ablam kendininkini bıraktı, Zeynep'in.
Sağ ol aşkım, teşekkür ederim ama tutmuyor. Ben takip ediyorum, merak etme.
Oo. Canım ablam.
Ölmek üzere arkadaşlar, çok az kaldı.
Ben öldüm burada.
Haber verirsen.
Bir şey diyeceğim. Sabah kalktık. Saat 9.
<gasps> Burada bir telefon var, ıslattım.
Zeynep'e dedim ki menemen yapsana.
Öğlen oldu.
1,5 saat oldu anasını satayım ya. Öldüm açlıktan.
Ama
Oğlum böyle menemen mi yapılır? <laughs>
orada işbirliği yapacağız. Ben domatesleri doğrayacağım, sen biberi doğrayacaksın.
Ya arkadaş iyi de ya bunun böyle olmaması lazım. Burada bir işte bir yanlışlık yok mu ya?
Ben şimdi bir şey demem doğru olmaz.
Şu an kameraların önünde seninle tartışmak istemiyorum.
Stüdyoda gergin anlar.
Kadar benim değil mi?
Stüdyoda. Zeynep'ciğim yumurtalar nerede?
Orada.
Nerede? Bunlar senin mi? Hayır değil.
Çırptım işte orada.
Bunlar...
Ben çırptım yumurtalarımı.
Ha çırptı bu. Tamam. Yumurtaya banacaksın şöyle ya.
Kimin yumurtası bu?
Ben de abi, ben de bu kadar farklı iki menemen.
Ben de.
Yani biri...
Arkadaşlar eski kaşar ve fesleğenli menemen çıkacağını tahmin ediyor muydunuz hiç?
Ya menülerde pastırmalı da var.
Evet.
Ne var, ben yeni bir şey kattım yani ortama.
Şöyle oldu bu arada, onu da biliyorsunuzdur. Ne yapalım, birlikte bir şey yapalım işte, onu mu yapalım, bunu mu yapalım falan. Canım kardeşimin en sevdiği yemek tarifi bana ait olan tavuklu bir salata olduğu için en sevdiğim yemeği yapalım dedi.
Evet, haklı.
Ben de dedim ki Zeynep'e biraz adaletsizlik olur. Şimdi benim yaptığım şey daha basit bir şey yapalım.
Ben de mantı yapalım dedim. Çok iyi yaptığım için. Orada da
Onu gece 2'de çıkardık mantıda herhalde buradan. Hava kararırdı, ışık falan artardı. Şu ana kadar izlediniz. Sizce hangisi daha doğru menemen? Merve'nin diyorsanız 22.40'a yok. Merve'nin diyorsanız <laughs> Merve yazıp 19.90'a yollayın. İşte Merve'nin diyorsanız ablanınki, eşin diyorsan eşininki. Dı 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 dı.
of, benimki çok iyi ya.
Zeynep'in menemeni mi? Ablamın menemeni mi? İlk görüşte ablamınki biraz daha böyle menemene benziyor. Kusura bu biraz omlete kaçmış Zeynep Hanım. Kusura bakma ama tat önemli tabii ki de.
Hayatımda omlet görmedin herhalde.
İlk önce eşiminkini deneyeceğim. Hop, bakayım böyle gelmiyor. Şöyle alayım biraz.
Geliyor işte ya. Ekmek biraz şey.
Yumuşak.
Ekmek yumuşak.
İlk ekmekli, sonra ekmek isteyeceğim. Sıcak. Oh, çok sıcak.
Şu sulu kısmına banarsan. Bak buraya niye banmıyorsun özellikle?
Güzel yerine var.
Ha. Afiyet olsun.
Tebrikler. Çok güzel olmuş.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi canım ablamınkini deneyeceğim.
Domatesim ölmüş mü?
Ölmüş. Yani beklediğimize değdi en azından.
Güzel.
Bak bak nasıl geliyor. Bak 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 nasıl geliyor.
Arada bir su içseydin keşke. Şu anda buradan çıkıp
Hayır. Şimdi burada da gerçekten şimdi menemene baz alırsak yumurtası gelmiyor. Sadece domatesli sos yedim.
Çünkü yumurtaları burada tatlı kuşum.
Evet, bir dakika ablacığım,
Yavru
Ama
hemen yiyorum.
ceylanım.
hayır, sen az yumurta koymuşsun.
O şurası işte yumurta da patlatmadın
Ben bir aldım yumurta. Of
Çocuk protein
yumurtasını.
patladı.
alamayacak.
Oo, yumurtanın patlayışına bak ya Resulallah.
Tövbe estağfurullah.
Evet, biraz tuzlu. <laughs> Vallahi biraz tuzlu canım ablam.
Ben dedim salçayı düşün dedim ama beni dinlemedi.
Yok yok, ben galiba yanlışlıkla 2 kere tuz koydum.
Ya.
Evet, biraz tuzu fazla. Bir daha karımınkini deniyorum.
Üfle üfle. Ha, iyi üfle.
Bir de sade deneyeceğim.
Ya şimdi fesleğen olayı biraz... Bu arada ben peynirli ve soğanlı severim.
Fesleğensiz tarafından yazan her yerine fesleğen koymadık ki.
Evet. Fesleğene ben bir alaka bulamadım. Ablamınki de çok güzeldi. Yani bir yarım puan fark falan olabilir arada. O da
Ay yazık, söyleme hadi söyleme.
Söyle söyle hadi söyle.
<laughs> Söyleme söyleme.
tuzu biraz fazla gerçekten buranın. O yüzden nasıl mutlu oldu ya ablam kaybetti diye. İnanılmaz.
Ya
Evet yani ben bu tarz menemenden daha çok hoşlanıyorum. Bu da çok güzel. Canım ablam mükemmel. Ama
şimdi ben dedim kocamı iyi tanıyorum. Dövmelerini bilemesem de.
canım ablam dur yumurtanı yiyeyim bari.
Ne alaka yani şimdi salça falan.
Vallahi kararımı değiştirdim Zeynep. Vallahi çok küçük fark da olsa tuzdan ablacığım tamam.
O zaman Zeynep'e bir alkış be.
Evet, soğanlarımız biraz geç öldü ama
<laughs> Değdi diyorsun.
değdi.
Bu haftalıkta bu kadar. Haftaya neler istediklerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Artık 100 bin olduk. Hedef 1 milyon. Hepinizi çok seviyorum. Haftaya görüşürüz.